Her satırın punch dolu aha.
Oy oy.
Bitti mi?
Bitti.
DJ. Bir şey söyleyeceğim. Punchline'ın punch diye kısaltılmasına çok karşıyım. Tıpkı Facebook'un face diye kısaltılmasına çok karşı olduğum gibi.
<laughs> Değil mi?
Peki hiçbir şey kısaltmaz mısın?
Evet, bu da doğru.
Punchline'ın punch diye kısaltılmasına çok karşıyım. Tıpkı.
İstanbul'da 3 kişiden biri Sedat Peker'in yeğeni. Sizler karda bırakılan izler gibi geçici, meydana çıkmaya korkup gizler tipi.
Açık. Giydirmeyi bilirim olmasam da modacı. Mainstream yanaşmıyor tabi var korku. Çünkü bugüne dek dinledik.
Ben aman Allah, beni param olduğu için eleştiren adamlar 50 Cent 1 milyon dolarlık yatından bahsederken kafa sallar. Yeah. Sığdı. Fazla umursamıyorum seni, anlaştık mı? Onun dudağı mikrofon gibiydi, herkes ağzı yaklaştırmış. Bak bebek yollara.
Hey, adım sanat benim için soyun. Yorma gerisini sorup artar gerilimin dozu. Köpektin aslan kesildin. Rus ruletini otomatik silahla oynayıp ilk atışı kendin yapacak kadar aptal rapçisin sazan. Seni kim ilan etti hip hop'un ahlak bekçisi?
Kaydettiğiniz parçalarla değil, yürekle övünün. Dikkat et, ben işimi flex'le değil, durex'le görürüm. Karaktersiz insanlarla dolu. Piton istediğini konuşmadan atar. Senin için fan denen soğutmaya yarar. Tehditini duydum korktum elbet derim. Ama ben sadece Mayıs ayında Mayday derim. Belinde yok tabanca, önündesin H5'lerin. Çünkü sende 9 milim olan tek şey penis. Bu farklı tahmininden duydu.
Çıktın karşıma birden, klima gibisin cidden yani. Mekanda sen varsan fan yok, biraz dinlen. Ve sadece kanser olduğunda olabilir kitlen. Dövme dersin, duyunca tövbe dersin. Kapitalizme sövüp insanlara bankamatik kullanmayı öğretensin. Kaçma.